Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir dakika şu star hediyesini bir açalım. O gizemli o video başlığı falan diyormuş. Ee, bugün şey açacağız. Ee, şu ölü kutulardan açacağız. yirmi tane galiba. Evet, yirmi tane açacağız. Şimdi başlayalım. Ben ana hesabımı açmış olabilirim videodan önce. Ee, çünkü çok merak ettim ne çıkacağını. Altın ve D P çok fazla veriyor. Oyuncu simgesi ve rozet çok fazla veriyor arkadaşlar. Ve yaklaşık e, bin altın falan verdiği kutular var yani. Bundan da dokuz yazdı. D P katlayıcı, altın, altın, D P, altın. Videoyu fazla uzun tutmayacağım bu arada. Yani bitirir bitirmez bitirmiş olacağım. Nasıl bir cümleydi bilmiyorum. Katkı maddesi, bir aksesuarı güzel. Kostüm olarak Vampirimo, bu benim ana hesabıma da çıktı. Çok saçma bir kostüm. Yani SpongeBob Primo'dan daha iyidir tabii de. Altın, D P, altın. Boya D P verdi bu arada. Ne kadar verdi o? Baya bir D P katlayıcı veriyor arkadaşlar. Hızlı hızlı açalım. Bundan da bir şey gelmedi. Pinler çok iyi bu arada. on yazdı ve parlıyor şu an. Rosa Hiper ne kadar işe yarar tartışılır. Oo, çok iyi kostüm bu arada bu. Ana hesabıma çıkmadı bu arada. Şey çıktı ana hesabıma. Raccoon Penny ile e, şu neydi o? Zombrock çıktı arkadaşlar. Şunun ben bir S S'ini alayım çünkü kapak fotoğrafı. E, dokuz yazdı yine. Bayağı bir altın veriyor bu arada. D P katlayıcı. Bazen mücevher de bayağı bir veriyor. Bu çok eski bir şey bu arada sprey. Sprey'in ilk geldiği zamanlarda falan vardı yani. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Çok iyi arkadaşlar. Her şey çok iyi bu arada çıkan. Ha, hiçbir şey üzülmedim ana hesabımda. Sadece kostüm az çıktı yani, ona üzüldüm. İki tane kostüm çıktı. Yani bir tane de çıkabilirdi tabii. Raccoon Penny'e sevindim açıkçası. Sev- sevindim de o kadar fazla sevinmedim. E, çünkü benim Penny'de bir tane daha kostümüm vardı. Yani Ay laneti Penny miydi neydi? O vardı arkadaşlar. Diğer hesaba geçelim. Ya şey olsaydı, on bir taş daha olsaydı şunu alabilirdim ya. Bir dakika arkadaşlar. Acaba şuradan alabiliyor muyum? Hızlı hızlı alabiliyorsam alayım. Alabiliyormuşum bu arada. Ee, ama şu an uğraşılmaz. O yüzden geçelim diğer hesaba. Geldik diğer hesaba. Keşke biraz daha fazla yan hesabım olsaydı arkadaşlar, daha fazla açsaydık. beşte parlıyor. Ne çıkacağını yorumlara yazın. Bekliyorum. Da yazmışsınızdır herhalde. Bilmiyorum yazdınız mı ama. Rico çıktı. Yani bu hesapta ara sıra oynuyorum aslında. Güzel yani. Karakter çıkması. Benim arkadaşım okulda Leon falan çıktı. Oo, yine parladı, çok iyi. Gümüş mermi kullanılır.
Aksesuarı olan çok az karakter var zaten. Aksesuar çıkabilecek çok az karakter var arkadaşlar hesapta. Çok fazla pin atıyorsun ya. Yine dokuz. Yok, ana hesabıma iki kere on yazdı bu arada. Tamam, bundan ne çıkacak? Yine yorumlara bekliyorum. Çok iyi bu arada. Byron bayağı iyi. İlk gizemlisi bu hesabın. Eskiden Byron çıkınca ne kadar mutlu olduğum aklıma geldi şu an. dokuz yazdı yine. Bir tane efsane atarsa çok güzel olur bu arada. Bayağı bir şey çıkacağına eminim zaten bunlardan. bin altın verdi bu arada. Arada bir. Evet. Yine ne geliyor? Yine yorumlara yazın. Fazla bekledim. Sanki fazla beklememişim. Konuşamadım bir dakika. Baksanıza bin altın falan, bu çok iyi oldu arkadaşlar. on yazdı. Yine on yazdı yalnız. Aksesuar vermesine rağmen on yazıyor. Ne verdin yine? Bu sefer karakter ver lütfen. Zombrok. Brock var mıydı ki bende? Varmış herhalde. Ki çıkıyor yani arkadaşlar. Brock olmasın nasıl çıksın? dokuz. yedide ıı, Shelly'nin en gereksiz aksesuarlarından birini verdi. Bazı maplerde işe yarıyor ama yani çoğunlukla diğer aksesuarını kullanılır zaten. Şimdi nereye tıklayayım? Mesela nereye tıklayabilirim? Saçma sapan totem, totem yapmayacağım. Yani yeni YouTuber'lar gibi. Sonradan Brawl Stars'a başlayan. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan dokuz yine. Ya bir şey at artık yeter. bin altın tamam, güzel bin altın yine attım farkındayım ama niye buraya geldik oğlum? Ben buradan almadım ki, buradan aldım. Ee, Daryl kızgın geldi, çok iyi. Bu arada şu Melekler Şeytanlar Karşı şeyinin de geldiği zaman videosunu çekeceğim. Ben her, her hesabımın adını neden Dev Panda koyuyorum? Farklı bir şey mi koysam artık? Baksana Byron falan çıktı. Çok güzel oldu bu. Ama bunu kasarım videodan sonra. Ee, yedi level Byron yaptık attı video falan filan diyeceğim. Boş yapmayacağım ama bir ana hesabıma geçelim. Arkadaşlar hesabı hazır Byron çıkmışken şunu da alalım bu arada. Yani güzel skin. Çok istediğim skinlerden biri. Ama ana hesabıma alacağım kadar güzel değil. Bu arada şeyler çok iyiymiş. Alınabilir de yani. Ee, geçeyim yani ana hesabıma. Arkadaşlar bu arada bu yeni ranklar geldikten sonra tek kupa kasası gelmeyen ben miyim bu arada? Neyse onu boş verelim. Şu an bir şunun bir efektlerine bakalım. Ee, bu arada şu çalı falan geldi. Hiper şarj da geldi çara. Çok iyi oldu bu.
Ee, bu ne kanka? Normalde daha fazla sekmiyor muydu? Tam internet kötü anlıyorum tamam mı? Oo, çok fazla kasıyor arkadaşlar. Oo, bir dakika, bu da çok iyiymiş. Şöyle bir tane fıçı koyayım. Fıçının bir şeyi yok. Ama oha bayağı sekiyor bunlar. Niye bu kadar sekiyor? Normalde bu kadar mı? Durun bakalım arkadaşlar. Oha, bu kadar gidiyormuş normalde. Ben videoyu kapatayım. Boşuna uzatmaya gerek yok. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.